Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin meded ya Resulullah. Meded ya Sadat Ashab Resulullah, meded ya Meşayihina Destur Mevlana Şeyh Abdülkadir Hasan Şeyh Muhammed Hakkani meded. Tarikatuna suhbe vel hayru fil cemiyye. Allah'a şükür bize bu nimetleri verip de bize ikram eden Allah'a şükürler olsun. Bir sene gene geçti hayatımızdan. İnşallah Allah Azze ve Celle'nin istediği gibi ona elimizden geldiği kadar onun ikramıyla bu seneyi itaattan geçirmiş olalım yani. Onu umuyoruz. Niyetimiz odur. Allah bizim amelimiz hiçbir şey değil. Niyetimize göre verir inşallah. Bugün senenin son günü, yani sene başı sayılır şeyden sonra akşam namazıyla beraber yeni sene girmiş oluyor. O sene hayırlı olsun inşallah. İnşallah hayırlara vesile olsun. Çünkü o vakit daralıyor, vakit azalıyor. Dünya için, herkes için zaten vakti bellidir insanların gideceği vakit ama bu dünya içinde artık son zamanları gelmiştir. Bütün işaretler gösteriyor ki her şey tamam. Allah Azze ve Celle bilir ne kadar daha vakit var ama gaybı Allah'tan başka bilen bilmez. Dedim, işaretler verir. Bu olacak, bu olacak ki kıyamet çıksın, kıyamet olsun diye işaretler var. Bu da her sene, her gün daha yaklaşıyoruz oraya. Kul Bismillahirrahmanirrahim. Kullu atin karib diyor Allah Azze ve Celle. Evet, gelen Peygamber hadis, gelen yakındır. Gelmeyen uzaktır. Gelecek, bu muhakkak gelecektir. Allah Azze ve Celle'nin programı diyelim, la teşbih, insanlara teşbih olmaz ama bir vakit var. Her şeye bir vaktini vermiş Allah Azze ve Celle. Bu dünyada bir vakitten sonra Bu zail olması lazım. Ebediyet ahirettedir. Dünyada hiçbir şeyin ilelebet diye bir şey yok. Bazı akılsız insanlar ilelebet derler. Halbuki elbette yok öyle bir şey. Dünyada ancak ölümden sonra ebediyet o vakittir. Hakiki hayat odur. Onun için bu seneler geçiyor. Ama bu seneye de itibar etmek lazım. Müslümanlar yılbaşı oldu mu ne yapacaklarını şaşırırlar. Şunu alalım, bunu alalım. Allah'tan ki bir bakımdan da bakıyorsun, bunu da ticarete çevirmemişler. Şey yapsalardı buna ticarete çevirip para kazanalım diye. Allah'tan bu hakiki yılbaşı olduğu için o kadar bakmıyorlar. Bu kutsal olunca ona yaklaşmıyorlar. Onun için bizim kendi kendimize kutlamamız lazım. Onu duayla çıkarıp duayla girelim onlara. Bu yeni seneye, senelere Allah mübarek eylesin hepimize inşallah. Allah hayırlı seneler versin. İnşallah sahip göndersin, ümmeti kurtarsın. Çünkü zulüm arşa vardı derler. Öyle hani bu dünyadaki zulüm artık dayanılacak gibi değil. Ancak Mehdi Aleyhisselam kurtarır inşallah. Allah tez zamanda görsün, göndersin. Ve minallah tevfik. El Fatiha. Okunan hatim hacı, Kur'an hatimleri var, sureler var, tesbihat var, salavat var. Bunları okuyan bütün dünyada okuyan ihvanlarımızı Allah kabul etsin. O okuduklarını evvela Peygamber Efendimiz ruhu âlisine, âli ashabına, cümle enbiya, evliya, asfiya, meşayihler ruhları için, cümlemizin geçmişler ruhları için, bahsus Şeyhimiz Şeyh Nazım Hazreti Hacı Anne, Hala Sultanların ruhları için ne gibi hayır maksatlar varsa hasıl olsun, dünya ahiret saadet olsun, imanımıza kuvvet olsun, muhafaza olsun, hıfzı muhafazada kalalım inşallah. Hayırların gelmesi, şerlerin gitmesi için. La Teala Fatiha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما. رضينا بالله ربنا وبالإسلام دينا وبسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نبيا لنا ورسولا. سيدنا الشيخ عبد الله فاز شيخ محمد ناظم حقاني شيخا لنا ومرشدا والله على ما نقول وكيل. الله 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 حق. الله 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 حق. الله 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 حق. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. غفرانك ربنا وإليك المصير. الفاتحة.